Hmm. Hadi başlayalım.
Şu an şirketin bodrum katındaki bir kapının altındalar.
Hmm. Orada ne var?
İnsanlara dair önemli verilerin olduğu sunucu sistemleri ve maddi değerleri oldukça yüksek.
Anlaşıldı.
Ben diğerleriyle ilgileniyorum.
Fatih nereye gitti? Az önce buradaydı.
Neden hala şaşırıyorsun ki? Fatih'in ortadan kaybolması adet oldu artık.
İlginç bir şekilde Taner haklı. Bir ortamda yarım saatten fazla kaldığını gören yok.
Hayır çocuklar, Fatih görüşürüz demeden hiçbir yere gitmez.
Kaybolacak değil ya. Oldu olacak polise de haber verelim. Ben kaybolsam fark etmezsiniz bile.
Ha? Nergis de gitti.
Top havuzu?
Bak orada ne yazıyor? Çocuklar için. Ne zaman büyüyeceksin sen?
Neredesin Fatih?
Evet çocuklar, yeni bir gösteriye hazır mısınız bakalım?
Evet, harika, evet.
Bakın burada ne varmış.
Geldik Rasta. Aradığın yer burası. Hı hı.
İlk olarak ne yapıyoruz Rasta?
E önce bir beni görmeniz gerekecek. Malum sizin için bu kadar yol geldim. Ha, adını saçlarımdan alıyorsun demek. Bak ben bu saçı kendime yapsam hiç olmaz.
Oo, havalı bir giriş.
Yanlış zamanda, yanlış yerdesin Hilal Savaşçısı.
Seni bu oyuncaklarla baş başa bırakmadığım için bana biraz kızmışsındır.
Cihazlara değer vermek siz zavallıların işi. Rasta'nın nasıl çalıştığını ve kim olduğunu zamanla öğreneceksiniz.
Ha? Eh. Bir kere de tek tek gelseniz dişimi kıracağım. Uyku vakti. Gözlük güzelmiş bu arada. Ama çok geride kalıyorsunuz.